İşte geldik merkezcil kuvvete. Birazcık hani kavram yanılgılarınızın olmasını istemediğim ama çok fazla kavram yanılgısına şahit olduğum noktalardan biri, olabildiğince açıklayıcı olmaya çalışacağım. Şimdi diyor ki sabit büyüklükteki hızla çembersel yörüngede hareket eden cismin hız vektörünün yönü sürekli değişir. Doğru. Bu değişimden sabit büyüklükte ve yönü daima hareketin merkezine doğru bir ivme meydana gelir. Ne dedik buna? Merkezcil ivme dedik. İvmenin varlığı yönü ivme vektörüyle aynı yönde sabit büyüklükte bir net kuvvet olduğunu gösterir. Evet, F eşittir M çarpı A bunu söyler bize. Yönü hareketin merkezine doğru ve daima hız vektörüne dik bu kuvvete biz arkadaşlar merkezcil kuvvet diyoruz. Tamam mı? İvme varsa kuvvet var abi. İvme varsa bir işte kuvvet vardır. O kuvvet de bizim burada merkezcil ivme ise merkezcil kuvvettir. Şimdi bu gene yatay düzlemde olsun. Belki diyorsun niye düşey demiyorsun hocam? MG'yi katmak istemiyorum. Havada olunca yani sen bir şeyi şöyle çevirince hani birazdan yapacağız. MG falan işin içine giriyor. Ona girmemek için masanda düşün diyorum. Çünkü masada cisim varken böyle hani az önce şöyle bir silgiyle mi gösterdim? Masanda bu silgi varken mesela dön taş diyelim dönüyor. Bunun ağırlığı masanın içine doğru, yüzeyin tepki kuvveti yukarı doğru. Bu bir yere hareket etmiyor yukarı aşağı. Bunlar zaten birbirini götürüyor ve merkeze doğru olan bir kuvvet değil bunlar. Ondan dolayı. Tamam. O yön olayını anlamaya çalışın. Yani bu senin masanın üzerine, masaya tepeden baktığını düşün. Yani az önce söylediğimiz şöyle merkeze doğru F merkezcil var. Bunu yaratan bir etki var ama. Onu konuşacağız. Asıl benim derdim o. Yani bu F merkezciliği yaratan, oluşturan ne? Yani asıl olay bence o. Burada F merkezcil var. Burada da F merkezcil var. Ve hız vektörüne dik diyoruz. Tamam. Şurada da çizersek şu şekilde F merkezcil. Aslında bunları hep yaptık ve şurası dik. F merkezcil. Şöyle çizdik ve yine dik. Tamam. Merkeze doğru. Yönü sürekli merkeze doğru ama yönü değişiyor. Dedik. F eşittir MA bildiğimiz dinamiğin temel prensibi. F merkezcil eşittir ne diyelim M çarpı A burada artık merkezcil ivme oldu. V kare bölü R veya F merkezcil. Ben sıklıkla şunu kullanırım ama eğer bize açısal hızla verirse hemen şu formül aklına geliyor. V eşittir omega çarpı R.
V kare yerine ne yazarsın? Omega kare çarpı R kare. Yani m çarpı omega kare çarpı şu R ile R karenin bir R'si gittiği için m çarpı omega kare çarpı R de diyebilirsin. Bunları ezberlemek zorundasın. Üzgünüm. Ben sıklıkla şunu kullanırım. Zaten şunu bildikten sonra şunun merkezcil ivme olduğunu anlarsın. V eşittir omega çarpı omega çarpı R'den şuraya da geçişi anlarsın. Sıkıntı değil bunlar. Hani bu birazcık daha işlemsel sorularda ihtiyacımız olacak ama ÖSYM de pek işlemsel değil de işin yorumunu soruyor. İşte burada işin yorumunu yapacağız biraz. Bak. Bir uydu var ve dünyanın bir gezegenin çevresinde düzgün çembersel hareket yapıyor. Bu çembersel hareketi yapmasını sağlayan kuvvet ne? Evet, kütle çekim kuvveti. Şu yönde mesela düzgün çembersel hareket yapıyor. Bunu zaten kütle çekim kuvvetindeki o keplerde çok yapacağız. Şöyle bir hız büyüklüğüyle düzgün çembersel hareket yapıyor. Ben de sana sordum. Buna bu hareketi yaptıran ne? Direkt şunu diyemezsin bana. F merkezcil. Hayır, böyle bir şey. Bunu sormuyorum ben. Bunu sana yaptıran ne? Kütle çekim kuvveti. Onun G çarpı M, büyük gezegenin kütlesi. G burada gravitasyon sabiti dediğimiz sabit bir sayı. M uydunun kütlesi bölü aralarındaki uzaklıktır. Abi kuvvet bu. Kuvvet bu. Bu kuvvet de işte F merkezcil kuvvet oluyor artık. Demek istediğim bu. Bunu oluşturan bu. F merkezcil yerine sen ne yazıyorsun? M V kare bölü R. İşte işler burada başlıyor. Yani şöyle bir şey yapan arkadaşlar var. Ha, kütle çekim kuvveti artı F merkezcil kuvvet gibi bir şey yapanlar oluyor. Böyle bir şey değil. Birinci tespit edeceğin şey merkeze doğru olan kuvvetler ne? Bunları göstereceksin. Bunların bileşkesi. Burada başka merkeze doğru bir kuvvet var mı? Aralarındaki çekim kuvveti dışında ben başka bir kuvvet göremiyorum. Sen görebiliyorsan söyle bana. Ben göremediğim için eşitliyorum F merkezcil kuvvet. Mesela bir şeyleri o gün de yorumlayacağız. Burada küçük m'lerin birbirini götürdüğü için şu R aslında büyük R olacak. Oradaki R. Şu R'nin de 1'e gidiyor. Ve V kare dediğiniz şey, yani bu uydunun hızı G büyük M bölü R denilen bir şeye çıkıyor. Yani konuda da söyleyeceğiz, hani aklımızda olsun. Bu uydu burada dönerken, belli bir hız büyüklükle dönerken sen gidip bu uydu yerine atıyorum 2 M'lik 3 M'lik bir uydu koyduğunda, yani uydunun kütlesini arttırdığında buradaki hız büyüklüğü değişmiyor. Burada bir çakıl taşı da olsa, koca bir meteor da olsa aynı hız büyüklüğüyle bu düzgün çembersel hareket yapar. Çünkü kütleye bağlı değil. Anladın?
Yani bunları yorumlaman güzel olur. Şimdi viraj alan bir araba var. Tamam. Yukarıdan arabaya bakıyoruz. Şimdi arabanın neyi var hocam? Ağırlığı var diyeceksin. Çok güzel. Ağırlığı nereye doğru? Ağırlığı yolun içine doğru. Doğru mu? Evet. Yolun arabaya tepki kuvveti nereye doğru? Yolun dışına doğru. Bu araba yolun içine giriyor mu? Girmiyor. Havaya uçuyor mu? Uçmuyor. Bu kuvvetler zaten birbirini götürüyor. Senin bunlarla işin yok. Bunlar merkeze doğru falan mı? Hayır. Biri yolun içine, biri yolun dışına. Ben şöyle bir kuvvet arıyorum. Niye arıyorum? Çünkü bir viraj alıyorsun. Bir düzgün çembersel hareket yapıyor burada. Peki sana soruyorum. F merkezcil mi kuvvet? Hayır. Onu demeyeceksin. Onu diyeceğim de bunu oluşturan ne? Bunu oluşturan kuvvet ne? Çok güzel. Bilmiyorsan şimdi yeniden öğreneceksin. Ayrıntısına gelecek. Sürtünme kuvveti eşittir F merkezcil. Burada bu tekerlekler üzerinde oluşan çok ayrıntısına birazdan geleceğim. Sürtünme kuvvetidir. Burada başka hiçbir şey yok. Sürtünme kuvveti burada F merkezcil kuvveti oluşturuyor. Sürtünme kuvveti dediğim KMG. Merkezcil ne? Yine M V kare bölü şurası R ise R. Tamam. Şu hızda işte aracın bu virajı güvenle alması için gereken maksimum hız olarak söyleyeceğiz. Benim asıl derdim bu değil de buradaki merkezi kuvvet ne? Yani bunu oluşturan ne? Onu tespit etmen. Yani böyle bir şey yapmıyoruz yani şurası şöyle F sür var hocam artı F merkez eşittir bilmem ne gibi böyle bir şey yok. Bunu oluşturan ne diye bakıyoruz. Tamam. Durum da bu. Yani merkeze doğru olan kuvvetleri göstereceksin. Diğerleri senin işin değil. Bazen bileşen işin içine girebilir açı verdiğinde. Onlara da geleceğiz. Asıl olay merkeze doğru olan kuvvetleri göstereceğim. Bu ip gerilmesi olacak. Buradaki gibi sürtünme olacak. Buradaki gibi çekim kuvveti olacak. Bazen tepki kuvveti olacak. Şu olacak, bu olacak. Tamam. Asıl olay bu. Gel bir örnek altı yapalım. Sürtünmesiz yatay. Şöyle gelelim. Bir herkes görsün. Sürtünmesiz yatay düzlemde düzgün çembersel hareket yapan cisme ait niceliklerin hangilerinin yönü değişmez? Tamam. Düzgün çembersel hareketi yapıyoruz. Ben şöyle çizim yapmanızda hiçbir sakınca görmüyorum. Şöyle bir ip olsun. Şöyle ve büyüklüğünde bir hızla gidiyor. Çizgisel hız yönü sürekli değişiyor. Değişir. Değişenlere artı koyacağım. Açısal hız. Bunun yönü değişiyor mu? Dört parmağını koy. Şu anda şeyde yapıyorum. Masanın üzerine düşünüyorum. Dönüyor. Şöyle. Bak şöyle dönüyor hep. Saat yönünün tersine dönüyor. Baş parmağım hep dışarıyı gösteriyor. Masanın dışını. Masanın içini değil. Masanın dışını. Yukarı değil bu bak. Dış dış. Masanın dışı. Hep masanın dışını gösteriyor. Geçebilirsem. Değişmiyor. Merkezciliği mi? Tamam, yönü merkeze doğru diyoruz ama bak bu oklar sürekli değişiyor.
Merkezcil kuvvet, yani zaten ivmenin yönü değişiyorsa merkezcil kuvvetin de yönü aynı şekilde değişiyor. Konum vektörü aha da şuydu. Şu arkadaş. Bak o da değişiyor. Hatta merkezcil ivme ile ne oluyordu? Ters oluyordu. O yüzden başında ne vardı? Eksi vardı. Bu da değişiyor. Hangilerinin yönü değişmez? Açısal hızın yönü değişmez. Şimdi anlayabildim mi? Benim burada derdim, en büyük derdim şu. Bir düzgün çembersel hareket varsa bir işin içinde bu hareketi size yaptıran şeyin ne olduğunu tespit edeceksin. Açacaksın böyle, bu göstereceğiz zaten. Önce onu anlamanı istiyorum. Hani bu kuvvetler beni merkeze doğru çekiyor. Ben bunların bileşkesini alacağım. Bazen iki kuvvet de olabilir. Göreceğiz. Hani bunların ben bileşkesini alıp merkezcil kuvveti eşitleyeceğim. Merkezcil kuvvetin büyüklüğü nedir? Yani ben sana direkt lang diye sordum. Merkezcil kuvvetin büyüklüğü nedir? M V kare bölü R'dir arkadaşım. Bunda hiçbir sıkıntı yok. Tamam. Büyüklük budur. Şu kısımda merkezcil ivmesinin büyüklüğüdür. Tamam. Senin amacın onu tespit etmek. Yani bunu anladın mı bütün düzgün çembersel hareket sorularını çözersin. Yani şurada iki tane örnek varmış. Onları da bir diğer videoda yapalım. Çünkü 10 dakika oldu. Biraz uzadı burası. Gel onları da diğer videoda yapalım. Sonra yatay düzlemde düzgün çembersel hareket aslında çok konuştuğumuz bir şey. Tekrar devam edelim. Hadi bakalım.